Afrodit. Romalılar tarafından Venüs olarak bilinen Afrodit, eski Yunanlıların en sevdiği tanrıçaydı. İdeal güzelliği nedeniyle tapınılan Afrodit, aşk, arzu ve cinsel zevkler üzerinde hakimiyet kuruyordu. Ancak Afrodit'in hikayelerinin hepsi harika aşk hikayeleri değil. Yunanlılar büyük aşkın büyük acıların kaynağı olabileceğini biliyorlardı. Afrodit'in büyüsü en büyük tanrılardan en sıradan insanlara kadar pek çok kişinin sevgisini kazandı. Ancak gördüğü tüm hayranlığa rağmen Afrodit, talihsizlikten, kıskançlıktan ve ihanetten muaf değildi. Doğumundaki tuhaf koşullardan kahramanlar çağını nasıl sonlandırdığına kadar tanrıça Afrodit hakkında bilmeniz gereken her şey burada. Afrodit'in ilginç doğuşu. Yunan mitolojisinin tipik bir zaman çizelgesi Titanlarla başlar ve Olimposlularla devam eder. Ancak Afrodit'in alışılmadık kökeni bu iki ölümsüz nesil arasında bir yerde yatıyor. Afrodit'in hikayesi Titanların ilk kralı Uranüs ile başlar. Uranüs, toprak ananın vücut bulmuş hali olan Gaia ile evlenen gökyüzünün ve göklerin ilkel bir tanrısıydı. Uranüs ve Gaia ilk nesil tanrılar olan Titanları doğurdu. Ancak Gaia eşine kızdı. Kronos Uranüs'e meydan okumaya istekliydi. Bu yüzden annesi ona Adamantin'den bir tıpan verdi. Titan, babası annesinin yatağına gelene kadar pusuda bekledi. Çıplak olan Uranüs en savunmasız halindeydi. Kronos orağını savurarak babasını hadım etti. Yenilen Uranüs'ün gücü azaldı ve Kronos kral oldu. Kronos kesilen cinsel organları bir kenara attı ve denize indiler. Suya çarptıkları anda su köpürmeye başladı. Deniz köpüğünün içinden bir figür çıktı. Afrodit Titanlardan sonra ama Olimposlulardan önce doğan annesiz bir varlık olarak doğdu. Güzellik tanrıçası Homeros ilahilerinde mevsimlerin dişi temsili Horai'nin kendisini beklediği Kıbrıs'a doğru yola çıktı. Ona altın ve çiçekler giydirdiler ve onu tanrılara götürdüler. Tanrılar bu yeni gelene anında hayran kaldılar. Tanrıçalar onu kucakladılar ve tanrılar onunla evlenme hakkını hangisinin kazanacağını tartıştılar. Aşkta şanssız. Tanrılar onun dikkatini çekmek için yarışırken Afrodit kararını çabuk vermiş görünüyordu. Ares'le olan bağlantısı çoğu zaman acı çekmesine neden olsa da mitlerinde değişmezdi. Uzun zaman önce Hera, Hephaestus'u doğurmuştu. Topal ve şekilsiz doğduğu için terk edilmişti. Hephaestus, Tetis ve Eurynome tarafından ele geçirildi ve usta bir demirci ve metal işçisi olarak becerilerini geliştirdi. Annesinin onu terk etmesine sinirlenen Hephaistos kendi yaptığı hediyeleri Olimpos Dağı'na göndermeye başladı. Bunlardan en etkileyicisi altın tahttı. Ancak sandalyeye oturduğu an Hera'yı büyülü bir şekilde bağladı. Hera'nın bağlanması Zeus'un Afrodit'in evliliği meselesine karar vermesiyle aynı zamanda gerçekleşti. Ha- Hephaestus'u Olympus'a getirebilecek tanrıya tanrıçanın elini vaat etti. Afrodit, savaş tanrısının dışlanmış sakat kişiyi alt etme görevinin fazlasıyla yeterli olduğuna inanarak bu teklifi kabul etti. Demirci olarak çalışmak topal tanrıyı Ares'in beklediğinden daha güçlü yapmıştı. Demirci alevli metal sağanak yağmuruyla savaşçıyı uzaklaştırdı. Dionysos daha sonra Hephaestus'un yanına gitti ve onu alt etmek için hiçbir harekette bulunmadı. Bunun yerine ateşkes önerdi. Hephaestus'un Olympus'a isteyerek gidip annesini serbest bırakması halinde Afrodit'i bizzat kazanacağını düşündü. Şarap tanrısı ile birçok içki içtikten sonra Hephaestus kabul etti. Zeus, Hephaestus'un haklı olarak Afrodit'in elini kazandığını kabul etti. Güzellik tanrıçası işçilerin deforme olmuş tanrısıyla evliydi. Onlarınki mutlu bir evlilik değildi ve Afrodit Ares'e olan aşkını asla unutmadı. Çağlar boyunca ilişkileri devam etti. Aşıklar ilişkilerini gizli tutamadılar ve Hephaestus bunu Helios'tan öğrendi. Afrodit ile Ares'in utanması Yunan mitolojisinin en unutulmaz sahnelerinden biridir. Hephaestus hazırlıklarını yaptıktan sonra karısına dünyayı ziyarete gideceğini söyledi. Afrodit sarayından ayrılırken Ares'i davet etti. İkisi birlikte yatağa girer girmez Hephaestus tuzağını kurdu. Aşıkların üzerine kırılmaz zincirler indi ve onları en zor durumda bıraktılar. Hephaestus henüz tatmin olmamıştı. Karısının ve savaş tanrısının ne kadar aptal göründüğünü görmek için diğer tanrılara seslendi. Bu hakaret Afrodit'in kaldıramayacağı kadar fazlaydı ve kısa süre sonra kocasından boşandı. Truva Savaşı sırasında Homer ondan Ares'in eşi olarak söz eder ve Hephaestus'a başka bir eş verir. Güzel tanrıçanın bir sadakatsizlik geçmişi vardı ve Ares'e bile her zaman sadık değildi. Çeşitli mitler onun Hermes, Dionysos ve Poseidon dahil neredeyse tüm büyük tanrılarla olan ilişkilerini anlatır. Bunlar genellikle kısa süreliydi ve Ares'le olan uzun ilişkisinden çok farklıydı. Ares'in kendisi de daha iyi değildi. Onu da aldattı ve bunu yaparken onun büyük bir gönül yarasına neden oldu. Ancak Afrodit daha çok ölümlü erkeklerle yaşadığı ilişkilerle hatırlanıyor. Ne yazık ki bunlar trajediyle sonuçlandı. Onun en ünlü insan aşklarından biri Adonis'ti. Afrodit, Adonis'in annesine ona saygısızlık ettiği için lanet okumuş ve kızı kendi babasına aşık olmaya zorlamıştı. Ancak talihsiz kadın bir erkek çocuk doğurduğunda Afrodit çocuğun güzelliğine ve masumiyetine kapılır. Çocuğu diğer tanrılardan saklamaya çalıştı ama çocuğu görünce Persefon da ona aşık oldu. Zeus, Afrodit'in arkadaşlığını tercih etmesine rağmen tanrıçalara Adonis'in velayetini paylaşmalarını emretti. Anormal derecede yakışıklı genç adama aşık olan tek tanrılar bu ikisi değildi. Apollon ve Herakles'in de çocuğu sevgili olarak aldıkları söyleniyor. Adonis'in hikayesi trajik bir şekilde sona erecekti. Kıskançlıktan öfkelenen Ares yaban domuzu şeklini aldı ve genç adamı boynuzlayarak öldürdü. Afrodit'in acısı o kadar derindi ki her yıl yaşanan bir olay haline geldi. Sappho, Adonis için her yıl Midilli'de düzenlenen ayrıntılı bir yaz şölenini anlattı ve milattan önce beşinci yüzyılda Atina'daki kadınlar yaz ortasında ona saygı duruşunda bulundular.
Anchis, Afrodit'in bir başka ölümlü aşığıydı. Tanrıça yabancı bir prenses kılığına girerek onu baştan çıkardı. Afrodit oğulları Aeneas'a hamile kalınca gerçek kimliğini ortaya çıkardı. Bu ilişkiyle övünmemesi konusunda onu uyardı. Ama ölümlü adam güzellik tanrıçasının sevgisini kendisinin kazandığını insanlara söylemekten kendini alamadı. Zeus buna öfkelendi. Böyle övündüğü için adamı yıldırımla vurdu. Anchises hayatta kaldı ancak gök gürültüsü nedeniyle sonsuza kadar sakat kaldı. Oğlu Aeneas Truva Savaşı'nda savaştığında artık yürüyemiyordu. Afrodit aşkın, güzelliğin ve cinsel zevkin tanrıçasıydı. Ancak tüm bunlardan nasibini alırken kendi aşk ilişkileri de çoğu zaman talihsizlikle sonuçlanıyordu. Afrodit ve Truva. Afrodit'in başrol oynadığı büyük efsanelerden biri Truva Savaşı destanıdır. Başlangıçtan itibaren tanrıça çatışmanın insani unsurlarıyla iç içe geçmişti. Eris, Olympus'a en güzele hitaben bir altın elma gönderdiğinde güzellik tanrıçası bunun kendisi için olduğunu varsaymıştı. Ne yazık ki Athena ve Hera da aynı varsayımda bulundu. Zeus bir karara varamayacak kadar çok çıkar çatışması yaşadığını açıkladı ve bu yüzden meseleyi çözmek için ölümlü bir adam kullanmaya karar verdi. Troya Prensi Paris, elmayı hangi tanrıçanın hak ettiğine karar verecekti. Onun huzuruna çıkan her tanrıça adamın gözüne gireceğine söz verdi. Afrodit aşk tanrıçası olarak yapabileceği en iyi teklifi dünyanın en güzel kadınının kalbini yaptı. Afrodit'in kazanmasıyla Paris, Helen'le ilişkisine başladı. Ne yazık ki Helen, Sparta kralı ile evliydi ve öfkeli hükümdar müttefiklerinden karısının kaçırılmasının intikamını almalarını istedi. Başlangıçta tanrılar taraf seçmişti. Afrodit'in Truva atlarını desteklemek için birden fazla nedeni vardı. Truva, Paris'in ve oğlu Aeneas'ın şehriydi. Tanrıça Truva'nın insan kahramanlarıyla kişisel olarak ilgilendi. İlyada'da Paris'i savaş alanındaki ölümcül bir darbeden kurtarıyor, onu güvenli bir şekilde kendi yatak odasına naklediyormuş gibi görünüyordu. Aynı gece Helen'e göründü. Kan dökülmesinden bıkan ve bunda kendi rolünün farkına varan kraliçe Paris'i terk etmişti. Afrodit yaşlı bir kadın kılığına girerek onu ikna etmeye çalıştı ama Helen tanrıçanın manipülasyon girişiminden daha da tiksindi. Sonunda Afrodit güzel kraliçeyi tehdit etti. Bir tanrıçanın iyiliğinin olduğundan daha hızlı kaybedilebileceğini hatırlatarak Helen'i Paris'le ilişkisini sürdürmenin kendi çıkarına olduğuna ikna etti. Afrodit'in savaş alanına yapacağı bir sonraki saldırı neredeyse onun sonunu getirecekti. Yunanlıların yanında yer alan Athena, Diomedes'e Afrodit'in ölümsüzlerin en zayıf olduğunu söyledi. Aeneas'ı çatışmadan kurtarmaya çalışırken bir fırsat gören asker ona bir mızrakla saldırdı. Yaradan tanrıların kanı olan İkor aktı ve Afrodit yaradan o kadar şok oldu ki oğlunu savaş alanına düşürdü.
Truva atlarına da yardım eden Apollon tarafından kurtarıldı. Ares, Olimpos Dağı'nın güvenliğine kaçabilmesi için ona arabasını verdi. Kaçarken Diomedes ona son bir alay hareketi yaparak kendi güzelliğine bağlı kalmasını ve mücadeleyi bu işi en iyi yapanlara bırakmasını söyledi. Sonunda Zeus, tanrıların kendi aralarında savaşmasına izin verdi. Bu büyük savaşta Afrodit ve sevgilisi Athena ve Hera ile karşı karşıya geldi. Ares ve Athena savaşın en büyük iki tanrısı arasında savaştı. Athena galip geldi ve Ares'i sersemlemiş ve yaralamıştı. Afrodit savaş boyunca her zamanki rolünü sürdürerek onu savaştan almak için geldi. Ancak Athena'ya kendisine karşı harekete geçmesi için seslenen Hera tarafından fark edildi. Athena yüreği sevinçle dolu bir halde onu takip etti ve ona yetişip hantal eliyle göğüslerine doğru bir akım gönderdi. Öyle ki dizleri gevşedi ve kalbi onun içinde kaldı. İkisi de cömert toprağa yayılmışlardı. Ama Athena onların üzerinde durdu ve kanatlı zafer sözleriyle onlarla konuştu. Truva atlarına yardım eden herkes bu durumda olsun. Tıpkı Afrodit'in Ares'e silah arkadaşı olarak gelmesi ve öfkemle yüzleşmesi gibi. Bu yüzden güçlü temellere sahip İlyon şehrini tamamen yağmaladıktan sonra, savaştıktan sonra uzun zaman önce dinlenmemiz gerekirdi. Ancak bu savaşta savaşa karar verilmeyecekti. Tanrılar meseleleri dolaylı olarak etkilemek için geri adım attılar ve savaşı insanlara bıraktılar. Savaşın en korkunç sahnelerinden birinde Truva kahramanı Hector, Achilleus tarafından öldürülür. Aşil cesedi arabasının arkasında sürükledikten sonra cesedi gömülmek üzere Kral Priam'a bırakmayı reddetti. Tanrıların çoğu bu saygısızlık gösterisinden dehşete düşmüş olsa da bir Truva destekçisi olan Afrodit özellikle Priam'ın acısını anlıyordu. Hector'ın vücudunun daha fazla zarar görmesini önlemek için Yunanlıları uzaklaştırdı ve babası gelene kadar onu korumak için onu yağ ile yağladı. Daha sonra Aşil'den intikamını alacaktı. Amazon Pentesilya'yı öldürdüğünde Afrodit onun ölü kadının cesedine aşık olmasına neden oldu. Roma mitolojisinde Afrodit savaş bittikten çok sonra bile Aeneas'ı korumaya devam etti. Romalılar Aeneas'ın Truva'nın düşüşünden sonra yeni bir yuva bulmak için uzun yıllar boyunca dolaştığına inanıyorlardı. Sonunda İtalya'ya ve Latinlerin ülkesine ulaştı. Aeneas savaşta bir kez daha annesinin yardımıyla topraklarını kazanacaktı. Onun torunları Romulus ve Remus sonunda Latium'da büyük bir şehir kuracaklardı. Roma halkı soylarının izini onlardan Afrodit'e kadar sürdü. Afrodit ve kahramanların sonu. Tanrılar bile Afrodit'in büyüsüne ve Eros'un oklarına karşı bağışık değildi. Yalnızca bakire tanrıçalar Athena, Hestia ve Artemis onlara direndi. Bu bakımdan Afrodit büyük ölçüde kahramanlar çağının ortaya çıkmasının sebebiydi. Efsanenin en büyük kahramanları tanrıların ve insanların çocuklarıydı. Bu birliktelikler pek çok büyük kahraman yetiştirirken aynı zamanda tanrılar için de acı kaynağı olmuştur. Ölümlüler olarak insan ebeveynlerinden doğan çocuklar bir gün öleceklerdir. Bu kahramanlardan bazıları o kadar büyük başarılar sergiledi ki kendi başlarına tanrı olmak için Olimpos'a yükseltildiler. Ama çok daha fazlası savaşta, talihsizlik yüzünden, hatta yaşlılık nedeniyle öldürüldü.
Özellikle Zeus, Afrodit ve Eros'tan çok etkilenmişti. Tanrıçalar, periler ve insanlarla olan birçok ilişkisi iyi biliniyordu. Zeus pek çok aşığın ve çocuğun öldüğünü görmüştü. Tıpkı tanrıların kralı için olduğu gibi karısı Hera'nın sürekli kıskançlığı da neredeyse bitmek bilmeyen çatışmaların kaynağıydı. Zeus, Eros'un evliliğinin genç tanrının pervasızlığını yatıştıracağını umuyordu. Evliliğin ve çocukların oklarıyla tanrıları hedef alma olasılığını azaltacağı umuluyordu. Ne yazık ki bu hedeflerin çoğu Eros tarafından seçilmedi. Oğluna yayını nereye doğrultacağını söyleyen Afrodit'ti. Bunu bilen Zeus, ölümlü aşk ilişkileri döngüsünü sona erdirmenin en iyi yolunun Afrodit'e bunun sebep olduğu acıyı tattırmak olduğuna karar verdi. Zeus, Eros'a aşk oklarından birini kendi annesine batırmasını emretti. Sonuç, Anchises ile ilişkisi ve Aenas'ın doğumuydu. Kendi ölümlü çocuğuna sahip olan Afrodit, akranlarına çektirdiği acıları ilk elden öğrendi. Oğlu, Truva Savaşı'ndan ve daha sonraki maceralarından onun yardımıyla kurtuldu. Ancak sonunda öleceğini biliyordu. Ölümlü bir oğul sahibi olmanın stresini hisseden Afrodit, tanrıları ölümlülere aşık etmekten vazgeçti. Aenas, yarı ilahi kahramanların son neslinin bir üyesi olacaktı. Truva Savaşı'ndan sonra tanrılar insan kadınlarıyla çiftleşmeyi bıraktı. Aenas ve akranları büyük şehirler kuracak ve Akdeniz krallıklarına hükmedeceklerdi. Ama çocukları tamamen insan olacaktı. Afrodit'in ölümlü çocuğu Yunan mitolojisinde kahramanlık çağının sonunu işaret ediyordu. Hem efsanelerde hem de arkeolojide Demir Çağı resmen başlamıştı. Demir Çağı insanları için hayat zordu ve ölümden sonraki yaşamın ödülleri bile daha azdı. Ama kahramanlar çağının sonu tanrılar için bir rahatlama oldu. Artık insan oğullarının ve kızlarının kaderi hakkında endişelenmelerine gerek yoktu. Tanrılar ölümlü çocuklarını korumak için Truva'da olduğu gibi bir daha asla insan çatışmasında savaşmayacaklardı. Afrodit'in cazibesi. Afrodit'in en popüler Yunan tanrıçalarından biri olmasının birçok açık nedeni vardır. İdeal kadın güzelliğini, cinselliğin zevklerini ve aşkın zevklerini temsil ediyordu. İster kalıcı bir romantizm, ister basit bir zevk arıyor olsunlar, neredeyse her erkek ve kadının Afrodit'in onayını almak için nedenleri vardı. Büyük hükümdarlardan köleleştirilmiş fahişelere kadar toplumun her kesimi Afrodit'e bakabilirdi. Ama aşk tanrıçası karmaşık biriydi ve onun yetenekleri bariz olandan çok daha fazlasıydı. Demir Çağı Yunanlıları aşkın çoğu zaman acıya bağlı olduğunun farkındaydı. Aşk ve çatışma birbirinden ayrılamazdı. Yunanlılara göre Afrodit'in aşkı ve güzelliği her zaman Ares'in çatışmasına bağlıydı. Afrodit'in çok sayıda erkekten birçok çocuğu vardı. Antik edebiyat ve metinlerdeki sözlere göre Yunan tanrıçasının bilinen yedi erkekten on yedi çocuğu vardı. Bu çocuklar arasında Eros, Phobos, Phaeto, Priapus, Üç Güzeller, Aenas, Hermaphroditos ve daha fazlası yer alıyor.
Afrodit aşk ve cinsellik tanrıçası olarak bilinir ve bu nedenle çok güzel ve cinsel açıdan çekici kabul edilir. Ayrıca bir Olimpiya tanrısı olarak yetenekleri sayesinde pek çok erkeği baştan çıkarmayı başardı. Sık sık Roma tanrıçası Venüs'ün Yunan eşdeğeri olarak tasvir edilir. Venüs, Afrodit'in Roma'daki karşılığıdır çünkü güzellik, seks ve doğurganlık tanrıçasıyla benzer unvanları paylaşırlar. Ancak iki figür arasındaki temel fark, Venüs'ün aynı zamanda zafer tanrıçası olarak da görülmesidir. İkisinin ayrıca hem tanrı hem de ölümlü sevgilileri vardı ve bunlardan birkaç çocuğu da vardı. Ayrıca her iki tanrıçaya da tapınılmış ve her birine adanan festivaller ve tapınaklarla kutlanmıştır. Afrodit'in adı deniz köpüğü kelimesinden gelmektedir. Yunanlılar Afrodit'in adını İngilizce'de köpük anlamına gelen Afros kelimesiyle ilişkilendirdiler. Bu, Afrodit'in Uranüs'ün denize atılmasından sonra çeşitli cinsel organlarından çıkan köpüklerden oluştuğu doğum hikayesiyle ilgilidir. Afrodit'in sıklıkla su canlılarıyla da ilişkilendirilmesinin nedeni budur. Afrodit köpükten doğmak anlamına gelir. Afrodit genellikle güllerin, güvercinlerin, kuğuların ve serçelerin sembolüyle ilişkilendirilir. Yunan mitolojisinde güvercin romantizmi temsil etmek için seçilmiştir. Ayrıca kuğular da genel olarak güzel ve zarif kabul edilir. Bazı efsaneler ayrıca kuğuların Afrodit'in en sevdiği hayvan olduğuna ve bu yüzden onunla ilişkilendirildiğine inanır. Knidos Afrodit'i milattan önce dördüncü yüzyılda yapılmıştır. Bu heykel Atinalı Praxiteles tarafından yapılmıştır. Bu heykelin aynı zamanda Yunan tanrıçasının çıplak formundaki ilk gerçek boyutlu temsillerinden biri olduğu söyleniyor. Bu aynı zamanda sanat formlarında Yunan erkek kahramanca çıplaklığının ilk alternatiflerinden birini de ifade ediyor. Eros, Afrodit'in Ares'ten olan oğludur. Yunan aşk ve seks tanrısı Eros, Afrodit ve Ares'in ilk çocuğudur ve ardından birçok başka çocuk gelir. Afrodit gibi Eros da başkalarının birbirine aşık olmasını sağlayabilir ve aynı zamanda Romalı mevkidaşı aşk tanrısı tarafından da sıklıkla anılır. Afrodit'in Poseidon'dan da çocukları oldu. Afrodit'in bilinen bir başka ilişkisi de Yunan deniz tanrısı Poseidon'laydı. Afrodit'in kendisine Rodos ve Herofilos adında iki kızı oldu. Bazı efsaneler Afrodit'in yarı insan yarı balık olarak doğan Triton'u da doğurduğunu belirtir. Kardeşleri gibi Afrodit de ensest ilişkilere düşkündü. Olimpos tanrıları ve tanrıçaları arasında aşk ilişkileri söz konusu olduğunda hiçbir kural yoktur. Afrodit'in kardeşleri ve amcaları da dahil olmak üzere diğer tanrılarla birçok cinsel ilişkisi vardı. Ancak hepsinden çocuğu yoktu ama ilişkileri diğer tanrıçaların kıskançlık krizlerine neden oluyordu. Afrodit genellikle çıplak ve çekici bir şekilde tasvir edilir. Aşk ve arzu tanrıçası unvanı nedeniyle sanat eserlerinde ve heykellerde sıklıkla çıplak olarak tasvir edilir. Zaman zaman dikkatini gerektiren resmi konularda kendisine eşlik eden oğlu Eros'un yanında da temsil ediliyordu. Pek çok eserde denizden veya sulardan bir kabuk üzerinde gelirken de tasvir edilmiştir.
Afrodit, Antik Yunan şiiri İlyada'da önemli bir rol oynar. İlyada'da Afrodit, kız kardeşleriyle birlikte Truva Savaşı'nı başlatmaktan sorumlu olduğu için hikayede önemli bir rol oynuyor. Altın elma kendisine verildiğinde Hera ve Athena'ya karşı Truva atlarının yanında yer alır. Eşinden bilinen çocuğu yoktur. Afrodit evli olmasına rağmen Hephaestus'tan hiç hoşlanmamıştı. Afrodit'in kocası uzaktayken diğer tanrılarla ve ölümlülerle gizli ilişkileri olacaktı. Hephaestus'un başka tanrıçalardan da çocukları vardı. Afrodit doğum hikayesinden dolayı birçok su kuşu türüyle de sembolize edilmiştir. Afrodit'in adı denizle bağlantılıdır ve bu nedenle kuğu, ördek gibi nesnelerle de sembolize edilmiştir. Ayrıca kıyıya doğru ilerleyen büyük bir kabuğun üzerinde durarak canlandırdığı ile ilgili bazı efsanelerden dolayı el aynası ve deniz kabuğuyla da sembolize edilmiştir. Narlar da bir zamanlar Afrodit'le ilişkilendiriliyordu. Kipros'ta nar Afrodit için kutsal sayılıyordu. Çünkü meyve evliliğin tamamlanmasını simgeliyordu. Bu aynı zamanda kadın bekaretinin kaybını da simgeliyordu. Ancak o zamanlar meyveyi yeminin bir tür doğum kontrol yöntemi olarak da işe yarayabileceğine inanılıyordu. Nar Afrodit'in simgesi olmasının yanı sıra evlilik tanrıçası Hera için de kutsaldı. Shakespeare, Afrodit ile Adonis'in ilişkisinin erotik bir yeniden anlatımını yazdı. Edebi eser bin beş yüz doksan üçte yayınlandı ve Shakespeare'ın ilk yayınlarından biri olarak kabul ediliyor. Şiir, Afrodit ve Adonis'in onu baştan çıkarmaya çalıştığı ilişkisinin hikayesini anlatıyor. Şiir zaman zaman komik ve trajik ama erotik olarak kabul edilir. Ayrıca Afrodit'in Adonis'e olan aşkının doğasına ilişkin söylemler de yer alıyor. yirminci yüzyılın başlarında feminist şairler Afrodit'ten sıklıkla söz ediyordu. Afrodit, Amy Lowell ve Alicia Ostriker'ın edebi eserlerinde yer aldı. Bu şiirlerin birçoğu aynı zamanda denizin köpüğü olarak bilinen Afrodit'in doğuşuna da odaklanıyor. Bazıları ayrıca kendi alanıyla ilgili konular hakkında konuşurken Afrodit'in de dahil olduğu birçok efsaneden bahsediyor. Yunanistan Afrodizya Festivali'nde Afrodit'i kutladı. Afrodizya Festivali Yunan tanrıçası Afrodit'i onurlandırır ve genellikle Gregorian takviminin Temmuz-Ağustos ayları arasında kutlanır. Festival Afrodit tapınağını güvercin kanıyla arındırarak ve tanrıçaya hediyeler ve yiyecek sunarak Afrodit'i kutluyor. Festival orijinal geleneklerde bazı değişikliklerle modern zamanlarda hala bazıları tarafından kutlanıyor. Günümüzün takipçileri bu bayramı antik Yunan dini altında takip ediyor. Afrodit Zeus'un en büyük çocuğudur. Yunan mitolojisinin bazı versiyonlarına göre Afrodit'in Zeus'un ilk çocuğu olduğuna inanılıyor. Ancak bazı versiyonlar Athena veya Ares'in Zeus'un ilk çocuğu olduğuna inanıyordu. Hikayenin diğer versiyonlarında Afrodit'in Zeus'tan değil, Ouranos'tan geldiği belirtiliyor. Bu Afrodit için Zeus'un onun yeğeni olacağı anlamına geliyordu. Afrodit'in çocukluğuna dair hiçbir kayıt yoktur. Afrodit yaratıldığında hemen yetişkin formuna kavuştu. Afrodit'in bebeklik veya çocukluğuna ilişkin herhangi bir kayıt bulunmadığı gibi eski Yunan metinlerinde ve mitolojilerinde de bundan söz edilmemektedir. Bazı metinlerde Afrodit sarışın veya kızıl saçlı olarak tasvir edilmiştir.
Antik Yunan mitolojisi Afrodit'in fil dişi renginden daha beyaz bir cilde ve yaz gökyüzünden daha mavi gözlere sahip olduğunu belirtir. Hikayelerin bazı versiyonlarında Afrodit'in saçının gün batımındaki güneşin rengini taklit eden altın kahverengi veya kırmızı olduğu söylenir. Aynı zamanda Erot tanrılarının da annesi olduğu söylenir. Afrodit, aşk ve seksle ilişkilendirilen kanatlı tanrılar topluluğu olarak adlandırılan Erot tanrılarının annesidir. Bu grup Anteros, Eros, Helilogos, Himeros, Hymen, Potos ve Hermaphroditos'tan oluşur. Yunan mitolojisinde bu kanatlı tanrılar genellikle Afrodit'e onun güçlerini gerektiren resmi konularda eşlik ederdi. Afrodit gibi onlar da sıklıkla çıplak tasvir ediliyordu. Afrodit, Pygmalion adlı heykeltıraşın dileğini yerine getirir. Pygmalion, Afrodit'e kendi formunda fil dişi bir heykel yaparak tapan ölümlü bir heykeltıraştı. Heykeltıraş, heykelin güzelliğine karşı duygular besledi ve onunla evlenmek istedi. Afrodit bu duruma sevinmiş ve heykele can vererek heykeltıraşların dileğini yerine getirmiş. Çiftin daha sonra bir çocukları oldu. Afrodit'in oğlu Aeneas, Antik Roma'nın kurucusu olarak kabul edilir. Aeneas, savaş sırasında Afrodit tarafından da kurtarılan bir Truva kahramanı olarak kabul edilir. İlyada hikayesinde ikincil bir karakter olarak kabul edilir ancak onurlu bir savaşçı olarak tanımlanır. Aeneas, Truva atlarının lideri ve Alkotus'un cesedini kurtarmak için İdomeneus'a yapılan saldırı olarak görev yaptı. Afrodit, Sparta'da az da olsa savaş tanrıçası olarak tanınır. Afrodit, aşk, arzu ve deniz tanrıçası unvanlarının yanı sıra zaman zaman savaş tanrıçası olarak da anılmıştır. Bu esas olarak Truva Savaşı sırasındaki katılımı ve olaylar sırasındaki müdahalesinden kaynaklanmaktadır.